İyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam bir vana çizimi yapacağız. Yalnız bu vana standart olmayan bir vana olacak. Yani öyle bir tane bir vana oluşturacağız. Şimdi bunun için ne yapıyorum? İlk önce ön düzlemden çizim açıyorum. Daha sonra vanamızı döndürerek oluşturacağım için şu şekilde ne yapıyorum? Vanamın şeklini hazırlamaya çalışıyorum. Evet, şu şekilde şeklimizi profili, yani gelişi güzel bir şekilde çizdik. Şimdi bunu ne yapalım? Ölçülendireceğiz. Akıllı ölçülendirme diyorum. Şimdi şunun toplam boyu kaç olsun? Şöyle bir işte 364 mm olsun. 364 mm. Daha sonra buradan şuraya kadar olan mesafemiz kaç olsun? 235 mm olsun. 235 mm olsun. Evet, şurası zaten 45 derecelik bir açıyla çizmiştik. 45 derecelik açımız burada kalsın. Şimdi gelelim şuradaki kalınlıklar. Şurası 22 mm olsun. Bir 22 mm de burası olsun. Daha sonra şuradaki çapımız 68 olsun. 68 çap olacağı için yarı çap diyeceğiz buna. Yarı çap 68 bölü 2. Ya da şöyle yapabiliriz aslında. Şunu şuradan silelim. Bakalım şimdi şöyle bir şey diyeceğiz. Şunu yardımcı geometri yapalım. Akıllı ölçülendirme. Şimdi bunu aldım. Burası yarı çap da verebilirim veya böyle çap da verebilirim. 68 mm olsun. Şurası şöyle 86 mm olsun. Çapı. Şimdi şöyle aşağı çekelim şu kısmı. Daha sonra buradan şuraya kadar olan kısım yine çap olsun. 196 olsun. 196 mm. Şuradakini de 160 mm olarak ne yapalım? Ölçülendirelim. Daha sonra ne yapacağım? Unsurlar. Döndürerek katı oluşturma. Buraya evet deyip geçiyorum. Kendi zaten simetri eksenini aldı. Simetri ekseninden döndürerek ne yaptı bana? Vanamın dış hatlarını oluşturdu. Şimdi bu vanamın dış hatlarında ne yapıyorum? Şuradan bir tane 90 derecelik bir giriş daha yapmak istiyorum. Ön düzleme geldim. Ön düzlemde tam şu orta eksende olacak şekilde getiriyorum. Buraya bir yuvarlak çiziyorum.
Yuvarlak çiziyorum. Akıllı ölçülendirme diyorum. Bu bununla aynı çapta olsun. 86 idi. 86 yaptım. 86 yaptıktan sonra bunu tam orta eksenle aldım ama yine ne yapalım? Şuradan bir ölçülendirme yapalım. 86'nın yarısı 43. Evet dedim. Şimdi ne var? Şimdi ne yapacağız? Bunun yukarı aşağısını ayarlayacağız. Bu isterse yukarı aşağı ne yapabilir? Hareket edebilir. Şimdi bunun yukarı aşağısını ayarlayalım. Yukarıdan aşağıya da, yani şuradan şöyle en orta merkezinden buraya kadar 288 olsun. 288 olsun. Evet. Şimdi bunun toplam bir uzunluğu olmalı. Bu toplam uzunluğu şöyle unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Merkeze itibaren şöyle 200 mm uzunluğunda olsun. 200 mm uzunluğunda olsun. Evet, bunu da girişe bir tane flanş koymamız lazım. Çizim açtım. Geldim, dairemi yakaladım ortasından. Akıllı ölçülendirme. Bu da üst alttakiyle aynı yapalım. Alttakini kaç yapmıştık? Yanlış hatırlamıyorsam 160 yapmıştık. Bunu da 160 yapalım şöyle. Evet, 160 yaptık. Şimdi ne yapacağız? Buna bir kalınlık atacağız. Unsurlar ekstrüzyonla katı alıştır. Dışarı doğru değil, içeri doğru olsun. 22 mm. Yine bunlarla aynı kalınlıkta olsun. Ters tarafa 22 mm. Okeydik. Ne yaptık? Burada girişi de halletmiş olduk. Şimdi böyle bir giriş yaptıktan sonra bir de şöyle şuradan yine 45 derece açıyla başka bir giriş daha oluşturalım. Bunun için ne yapacağız? Yine orta ekseni alalım. Nerede bizim orta eksenimiz? Şöyle bu pozisyonda sağ düzlemden bakalım. Orta ekseni aldık. Space'e bastım. Bir daha aldım. Sağ tarafında kalması için bu şekilde bir işlem yaptım. Çizim dedim. Şuradan getiriyorum. Şöyle tam böyle orta eksenden şöyle 45 derecelik bir açı oluşturmasını isteyeceğim. Ben bunun buna çakışık olmasını istemiyorum. Çakışık olursa başka türlü sıkıntılar çıkacak. Şöyle şuradan başlayalım. Şöyle bir düzlem oluştu. Çizgi oluşturalım. Şimdi diyorum ki akıllı ölçülendirme bununla bunun arası 45 derece olsun. Okey. Seçtim, bastım, CTRL'ye bastım, seçtim, CTRL'ye bastım, bunu seçtim. Hepsi dikeyde aynı pozisyonda olsun. Daha sonracığıma buradaki Şu çizmiş olduğum yardımcı çizginin boyu 200 mm olsun. Evet, bunu yaptıktan sonra şimdi ne yapacağım? Burada bir tane çizim oluşturacağım. Ama daha önce şunun bir yükseklik verelim. Şuradan bir yükseklik verelim. Şurada olan yükseklik mesafesi. Evet, şimdi <clears throat> şuradan bir yüksekliğini verelim. Akıllı ölçülendirme seçtim. Burayı seçtim. Pardon. Akıllı ölçülendirme seçtim. Burayı seçtim. Şuraya 40 diyelim. Yükseklik verdik. Şimdi burada bir tane dolu bir mil oluşturacağım. Şimdi bu oluşturmuş olduğumuz çizimde bir tane süpürge katı oluşturmak istiyorum. Süpürge katı oluşturabilmem için ne yapmam lazım? Bunu dolu, yani düz bir çizgi haline getirmem lazım. Düz çizgi haline getirdikten sonra unsurlar, süpürge katı oluştur. Şimdi daire bir herhangi bir profil olmadığı için dairesel profili alacağım. Ne yapıyorum? Geliyorum, bunu seçiyorum. Şöyle ne yazıyorum? 40 mm yazıyorum. 40 mm çapında ne yapmış oldu? Dolu bir yüzey oluşturmuş oldu. Şimdi bunu da yaptıktan sonra burada da bir bağlantı alanı oluşturmam lazım. Seçiyorum yüzeyi. Çizim aç diyorum. Karşıma gelecek şekilde. Şimdi ne yapıyoruz burada? Şöyle yine aynı şekilde orta ekseninden, hayır, şuraya bir yuvarlak çizelim. Şuraya da bir yuvarlak çizelim. Daha sonra ne yapıyorum? Bu yuvarlaktan bir teğet alıyorum şöyle. Şuraya. Ondan sonra bir teğet de, bakın teğet simgesi çıktı buraya. Ondan sonra tekrardan buradan bir teğet. Şöyle teğet çıktı teğetim. Evet, bu şekilde bir şekil oluşturdum. Şimdi ne yapacağım? Bu şekli hizaya sokacağız. İlk önce diyelim ki akıllı ölçülendirme, bununla bunun arası hele bir 100 mm olsun. Doğal olarak bununla bunun arası da kaç milimetre olmuş olacak? 50 mm olmuş olacak. Evet, bu ikisini ortaladık. Şimdi gelelim bu daire çaplarına. Bu daire çapları şöyle bir 30 mm olsun. 30 mm olsun. Ve bu daireyle CTRL basın. Bunu tuttum, işaretledim. Birbirine eşit olsun. Orası da 30 oldu. Güzel. Şu dairenin ortasına bir nokta atayalım. Çünkü ihtiyacım olacak o noktaya benim. Seçtim böyle. Daha sonra bu CTRL basılı tuttum. Bu ve bu yatayda aynı hizada. Bu, bu ve bu kesişim dikeyde aynı hizada olsun. Evet. Bunu da bu şekilde yaptık.
Daha sonra unsurlar, akıllı ölçülendirme. Daha sonra burayla bunun arası 30 mm. Doğal olarak da burayla burası arası 60 mm olacak şekilde ölçülendiriyorum. Ne yaptım? Artık burada kısımda ihtiyacım kalmadı. Bunları sildim. Daha sonra tam bunların orta noktasına şöyle akıllı ölçülendirme 16 mm çapında ne yapıyorum? Birer tane delik oluşturuyorum. Eşitledim. Ne yaptım? Birer tane delik oluşturdum. Daha sonra ne yapacağım? Bunu da diğerlerinde olduğu gibi bir kalınlık atacağım. Şöyle tutalım, yan tutalım. Unsurlar. Ekstrüzyonda katı oluşturma. Bakalım ne tarafa olur? Terse doğru olsun. Kör bu sefer 20 mm olsun. 22 olmaz. 20 mm olsun. Terse doğru olsun. Aşağı doğru. Ve bu şekilde ne yapalım? Buraya bir tane de katı oluşturmuş olalım. Evet. Şimdi nelerimiz var? Buradaki flanşlarımızın bağlantı delikleri var. Çizim açtım. Tam ortadan. Bir tane daire çizdim. Bu daireyi yardımcı olarak işaretledim. Bu daireye ne yapıyorum? Bir çap giriyorum. Bu çapım kaç olsun? Üstteki delik, üstteki kısım için 146 çapında olsun. 146 çapında. Üst kısım burası. Daha sonra ne yapıyorum? Dört köşesi çıkıyor. O yüzden dairesel çoğaltmayı kullanmıyorum. Kuadrantlar kendiliğinden çıkıyor zaten. Çıktı. Akıllı ölçülendirme. Buna diyorum ki 16. Daha sonra geliyorum. Bu CTRL basılı tutarak dördünü seçiyorum ve eşit yap diyorum. Eşit yapıyorum. OK dedim. Unsurlar ekstrüzyonuna kes. Herhangi bir şey yapmadan bir sonrakine kadar kes diyorum. Deliklerim ne yaptı? Bir sonrakine kadar kesti. Şimdi aynı şekilde buraya çizeyim. Buranın flanş delikleri. Geldim. Ortasını yakaladım. Daire çizdim. Yardımcı olarak ölçülendirme. Bunun çapında 114 yapalım. Daha sonra buna da ne yapalım? Şöyle 4 tane flanş deliklerini takalım.
Bir tanesine yine her zaman gibi ölçülendirmeye giriyorum. Bu da 16 olsun. Daha sonra ne yapıyorum? Seçiyorum, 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 seçiyorum ve ne yapıyorum? Eşit yap diyorum. Eşit yapıyorum. OK dedim. Unsurlar ekstrüzyonda kes. Nereye kadar? Bir sonrakine kadar zaten çıktı. Seçtim ve burası da delindi. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu sefer alt tarafı çizim aç. Daire geldi buradan. İşaretledim. Yardımcı olarak ölçülendirme 114. Daha sonra yine 4 tane delik. Akıllı ölçülendirme 16. Ne yapıyorum yine? Seçtim. CTRL basılı tuttu. Bu 4 tanesini ayrı ayrı seçtim. OK dedim. Unsurlar ekstrüzyonda kes. Bir sonrakine kadar işaretle. OK dedim. Ne oldu? Eşittire basmamışız. Hemen düzeltiyoruz. Çizime geldim. Ne yaptım? Seçtim. CTRL basılı tuttum. Seçtim, seçtim, seçtim. Eşittir dedim. Ve böylelikle ne yapmış oldum? Demeyecek yanlış çizmiş olduğum çizimi düzeltmiş oldum. Evet, böylelikle flanşlarımızı yaptık. Şimdi ne yapacağız? Ortadaki deliklerimizi deleceğiz. Unsurlar açtık buradan tekrardan bir yüzeyden çizim. Geldim ortasına bir tane delik deldim. Yani daire çizdim. Bu dairenin çapı akıllı ölçülendir şöyle 68 olsun. Daha sonra bu unsurlar ekstrüzyonuna kes, 120 mm kes. Kör 120 mm, okey. Ne yaptık? 120 mm deldik. Şimdi bunu bir de alttan unsurlar, pardon, yüzey seçtik, çizim açtık. Geldik tam merkezden seçtim. Akıllı ölçülendirme. Bunun çapı da kaç milimetre olsun? 40 milimetre olsun. 40 milimetre. Ne yapıyorum? Unsurlar ekstrüzyonla kes tümünden. Bakın ne yaptık? Ortasını, vananın ortasını komple deldik. Şimdi gelelim bu taraftan. Çizim aç. Daire. Akıllı ölçülendirme. Bunda şöyle 51 yapalım.
Unsurlar ekstrüzyonla kes. Nereye kadar? Bir sonrakine kadar, değil mi? Yine bir sonrakine kadar. Yani şu ortaya kadar. Değil mi? Burada görüyorsun, ara kesiti oluşturdu. Ne yapsın? Buraya kadar kes. Evet. Ne yaptık? Buradaki vana girişini buraya açtık. Bir de aynı şekilde şimdi buradan çizim açalım. Gelelim yine böyle tam orta noktada zaten şeyim vardı, noktam vardı. Seçelim. Akıllı ölçülendirmeyle buna da kalkalım, şöyle bir 25 ölçüsü verelim. 25. Ne yapıyorum yine? Unsurlar ekstrüzyonla kes. Nereye kadar? Yine bir sonrakine kadar zaten işaretli bakıyorum şuradan. Evet, bir sonrakine kadar. Okey. Evet ve böylelikle gelişi güzel bir vananın çizimini yapmış olduk. Başta da söylediğim gibi bu vana herhangi bir standarda ait olmayan bir vana. İstediğiniz zaman standarda göre uyarlama yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, çalışmalarınızda başarılar dilerim. Hepinize kolay gelsin.